Yeni bir videodan herkese selam dostlar. Durmadım, yine yaptım. Evet, bugün de YouTube'da yapılmamış bir içerik yapacağız. Age of History ikide asker basmadan oynayacağız. Arkadaşlar, videonun içinde yapacağım şeyler bazı şeyler zamanlarda oyunun bug'ları oluyor ama ben yine de böyle deli gibi hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bunu yapacağız, Türkiye oynayacağız, Osmanlı oynayacağız yapmak yerine, anlıyor musun? Değişik şeyler koyayım önüne. Boş boş aynı videolar çekilmesin, İzleyiciye farklı şeyler sunulsun diye sizlere bugün başta da görmüş olduğunuz gibi asker basmadan oynamak adlı videomuzu çekiyoruz.
Nice.
Evet gençler, şurada şimdi ordu bakımına hiç vermeyeceğiz. Neden? Asker basmayacağız dayı.
Beyin bedava.
Yönetime aban, vergi geliri. Vergi geliri ve yönetime odaklanacağız gençler. Karamanoğulları Beyliği oynuyoruz.
Hayırdır birader?
Ee, bunları yaptık, çok iyi. Şimdi diyeceksiniz ki asker basmadan nasıl oynayacaksın gevşek.
Hiç kimse lig bitti.
Arkadaşlar, birlik oluştura oluştura, yani videomuz en fazla iki bölüm sürer. Bir bölümde çok büyüyeceğiz zaten. Sizlere değişik bir içerik sunmak amacıyla bunu yaptım. Şimdi şöyle turlarımızı yavaş yavaş atlattıralım ve dostane ilişkiler içerisine geçelim. Burada Dulkadiroğulları, Candaroğulları ve Osmanlı ile ilişkimizi geliştireceğiz. Akkoyunlu hepsiyle lan, hepsiyle. Hiç ülke ismi saymam, görüyorsunuz, hepsiyle ilişki, önemli olanlarla ilişkileri geliştirelim. Şimdi gençler, ileride zaten zurnanın, dananın kuyruğu, dananın kuyruğu,
Sinirlerim bozulunca ne dediğimi bilmiyorum ben.
dananın koptuğu kuyruğu.
Senin kafanı...
Ya mal mıyım ben? Neden söyleyemiyorum bunu? Dananın kuyruğu kopacak. Onu göreceksiniz. Paramız artıyor, şöyle bir bakalım ilişkilerimiz kimle güzel. İttifak geliyor mu dayı? Bir dakika, niye? Aa, diplomasi puan. Ya ben böyle işin içine edeceğim şimdi. Adama ilişki geliştirmeye çalışıyorum. İlişki benle kötüleştiriyor. Candaroğulları, seninle bir ittifaklık yapalım mı? Diplomasi puanım ikiye çıksın. Heh. Düşük diyor. Bir tur bekle. Tamam. Candaroğulları'ya ittifak oluyoruz gençler, bakın. Dananın kuyruğu kopuyor. Hazır mısınız? İttifak olduğumuz adama diyoruz ki birlik oluştur. Ya iki nokta iki ol hadi. Düşüyor, düşüyor. Artar mısın? Yeter be dayı. E ne çile çekiyoruz ya. Diplomasi puanım yükselsin gençler. Heh, tamam. Diyoruz ki birlik oluştur. Bakın kabul etti. Karamanoğulları Beyliği ve Candaroğulları olarak e, birlik oluşturduk. Şimdi oyun sapıtacak. Nasıl? Bu arada bunun askerleri de bize geçti.
Ee, buradan hükümet biçimini değiştir deyip gençler, atıyorum göçebeye geçiyoruz. Onayla deyince bakın Candaroğullarından eser kalmıyor. Sanki bunlar bizim toprağımızmış gibi bağlanıyor ve asimile sorunu yok. Böyle bir şey olamaz. Yani kıyak. Tarihin en kıyak hareketi. En beleş hareketi. Şimdi tekrardan monarşiye geçeceğiz. Sebebi ise buradakilerle ilişkimiz yine artsın diye. Bu biraz para harcatıyor gençler. Her yapışta bir yirmi beş bin altınınız gidiyor. Ee, geri kalan da bir sıkıntı olmayacak. Şimdi şöyle ilişkilerimizi geliştirmeye devam edelim bunlarla.
Hiç kimse lig bitti.
En zor Osmanlı olacak. Osmanlı ile birleşmek çok zor oluyor. Adam kabul etmiyor. Tabii Fatih Sultan Mehmet vizyon sahibi olduğu için bizim gibi böyle toplama bilgisayar gibi ülke kurmuyor adam. Şöyle abi eksi on altı nedir ya? Gençler bu oyunun bana bir garezi var. Ben bunu kendi başımda böyle Discord'da arkadaşlarla denerken on dakikada şunu yaptık. Anadolu, Balkanlar, Timur, Arap Yarımadası falan buraları on dakikada yaptım. Şimdi videodayım ya. O yüzden enflasyon mu varmış? Enflasyon varsa bana ne yani? Ekonomi basalım. Mersin, Konya. Oo, bizim ekonomimiz sağlam yalnız ha.
Akıyor bu akşam maşallah.
Osmanlı'dan fazla ekonomi olabilir mi? yetmiş üç bin, yetmiş üç bin aynı. Osmanlı bin dört yüz kırk senaryosunda çok kötü. Çok düşük seviyede. Bizans İmparatorluğu bakın şu Doğu Roma bile dört eyaletle Osmanlı'yı bazen ye-, yemiş olabiliyor. Bu ordularımızı alalım buraya gençler. Bazen de ultimatom yollayacağız. Şimdi Dulkadir diplomatik ilişkileri askıya almış. Ben kimle ittifak olacağım? Arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu'yla birleşebilirsem şu anda, ki birleşemeyeceğim gibi hissediyorum. Aa, birleştim. Oğlum bu nasıl bir bug'dur ya? Ne kadar? Şöyle hükümet biçimini göçebe yapalım. Karamanoğulları Beyliği olduk. Hükümet biçimini değiştir. Monarşi tekrardan. Tamam. Şimdi gençler bakın Osmanlı'nın orduları da bize geldi. Sonra bak iki tane velet çıkıp yorumlara şey yazacak. Ulan sen Google'a oynuyorsun hileci. Bunu yazacaklarına eminim. Diyorum gençler farklı bir içerik yapalım. Yani şu Age of History iki videoların aynılarını izleye izleye sıkılmadınız. Ben s-, benim canım sıkılıyor siz onları şey yaptıkça. Lan biraz atraksiyon. Osmanlı'nın ordularını da biriktirelim. Bu arada gençler diğer içeriklerimiz olan interaktif video ve ortak tek devlet iki lider videomuz da kartlarda. Oraya da giderseniz değişik şeyler izlemiş olursunuz. Şimdi gençler burada bir ikmal kampı yaparsak ki mantıklı olacaktır. İkmal kampı tamam. Şimdi bakalım ben kimle birleşeyim? Boğdan Prensliği var. Ee, birinci olduk direkt zaten. seksen yedinci turda birinciyiz. Ee, Akkoyunlarla ilişki geliştireceğim.
Evet, civardan topladığımız ordular yedi bin dört yüz yetmiş sekiz oldu. Zaten şuraya gerekmiyor. Tamam mı? Bunun bir müttefiği var mı? Yok. İstanbul'u alıp salacağım. Çok çirkin duruyor çünkü. Umarım bir sakatlık çıkmaz. Lan. Dayı girme. Dayı girme, ordu basamıyorum, girme. Hah, kabul etti. Oo, nasıl tutuştum, nasıl tutuştum var ya, görmeniz lazım arkadaşlar. O adam bana girse de her hepsini alırdı biliyor musunuz?
Hiç kimse lig bitti.
Bir de ordu getiriyor, yazık. Bunun başka yerde eyaletim var. Bu ne güçlülüktür be. Adamın ekonomisini mahvedip geldik. Ben şu an göçebeyim. O yüzden monarşiye döneyim. Bu hainler bana iyi baksın. Şimdi güzelce şu Memlüklerle birleşmek istiyorum. Niye? İlişkileri askıya alın. Bravo sana. Kaç tur? on üç. on üç turu ilerletelim hızlıca. Şu Memlüklerle şey yapalım. Birleşelim, şöyle bir şekil duralım. Evet, az kaldı şu anda. dört tur sonra Memlüklerle birleşeceğiz. Tabi ilişkimiz kötüleşmediyse. Aldın, geldin. Birlik oluşturuyor musun dayı? Oluşturuyor. Adettendir bir göçebe olalım. Mis. Tekrardan monarşiye dönelim.
Birlik oluştur. Göçebe. Göçebe, göçebe, göçebe. Tamam, bir de monarşi patlar. Hükümet biçim değiştirin. Monarşi. Tamamdır gençler, bu videomuzun sonuna geldik ve bir bölümlük olacaktı. Olayı anladınız, kısır döngüye girmesini istemiyorum. Görmüş olduğunuz gibi asker basmadan oynamak diyen bir içerikle karşınızdaydık. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmemeye basmayı unutmayın ve neden beğenmediğinizi de açıklamaya aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim gençler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.